Yanağındayız parçalanmış sevinçlerin. Ilık mevsimler kelebek kanatlarında. Özgürlük dediğin ölü bir ülküdür. Gülüşlerimiz yaralı atlara benzer. Lehçemde sana söyleyecek güzel bir sözcük yok. Serçeler korkusundan ölür bu şehirde. Lime lime bölerler geceleri. Öflizinde bir yangın yeridir yüreğin. Avutlarında yüzünün deltasının örselenir çocukluğun gençliğin. Ve şakağında senin bin ünlem bin suret eşliğinde çelikleşir usunda düşünceler. Sesin kırılmış dal sesidir, sancısı ta yürekte. Bir Sisifos yanılgısıdır ki ömrün, akrep ile yelkovanın zehrinden içmeye ayarlı. Hep sevdalı, hep yaralı ve hep yaslı.